Kabe'mize dil uzatanları en ağır bir şekilde cezalandırmaya gücümüz yeter. Bütün İslam alemi ayağa kalktığı zaman karşısında hiçbir güç duramaz. Bunu da herkes bilsin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu videomuzun konusu Kabe'de yaşanan ilginç bir olay. Bu olaydan bahsedeceğiz. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına da bir amin yazmayı unutmayalım. Şimdi Kabe'de bir amca anlatıyor. Gerçekten izleyince çok etkilendim. Çok hoşuma gitti. Ve bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Kabe'de bir adama rastlamış. Adam Kabe'yi tersten tavaf ediyormuş. Ve bu adamı Kabe'ye her geldiğinde mutlaka görüyormuş. Gözüne çarpıyormuş bu adam. Ve bu adamın orada bazı yanlış hareketlerini görmüş. İşte insanlara sizin yaptığınız şirktir, bu taşa tapmayın, Hacer-ül Esved taşına mı tapıyorsunuz falan filan e, gibi orada fitne çıkartmaya çalışıyormuş bu adam. Sonra inşallah demiş bu adamla bir karşılaşırız da ona ben bir güzel bir dersini veririm diye içinden geçiriyormuş. Tam böyle karşılaştıkları sırada o adam bu amcamıza demiş ki sizin yaptığınız şirk demiş, ne yapıyorsunuz siz falan filan. Bu adam da muhtemelen Vahhabi zihniyete sahip bir insan. O Kabe'yi tersten tavaf eden kişi. Bu amcamız da ona demiş ki sen demiş namaz kılıyor musun? Evet kılıyorum. Peki toprağa secde ediyor musun? Evet ediyorum demiş. O zaman senin yaptığın da şirk demiş. Ne farkı var ki demiş. Ha demiş taşa secde ediyorsun. Ha demiş toprağa secde ediyorsun. Ne farkı var? Böyle bunu duyunca tabii adam sinirlenmiş falan, bunu kabul etmemiş tabii. Defol defol demiş, kızmış, bağırmış ve uzaklaşmış oradan, işine gelmemiş tabii. Sonra amcamız bunu yetkili makamlara bildirmiş Kabe'de. Bu fitne çıkartan adamı yetkililere bildirmiş ve sonrasında da uza, uzun bir süredir Kabe'de bunu görmedim dedi. Ee, hiç karşılaşmadık dedi. Muhtemelen o kişi artık Kabe'ye alınmamış, Kabe'ye sokulmamış. Yani Kabe'de böyle insanlar da var arkadaşlar. Allah'ın o kutsal mabedinde fitne çıkartmaya çalışan insanlar var. Ve fitne çıkartıp insanların aklını bulandırmaya çalışan tipler var. Bunları gördüğümüzde uyaralım. Gerekirse cevabını verelim. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de ayetler var. Ve etimmül hacce vel umrete ayeti var. Yani hac ve umre hakkında bir ayet var. İkisi de Allah katında makbuldür. Bir emirdir hac. İslam'ın şartlarındandır aynı zamanda arkadaşlar. Yani kimse haccı Kabe'yi, Mescid-i Haram'ı küçümseyemez. Orası Allah katında kutlu bir yerdir, kutlu bir beldedir. Mekke, Medine toprakları kutlu yerlerdir. Bunda hiçbir şüphe yok. Birileri kalkıp da buraları küçümsemeye, tahkir etmeye yeltenebilirler. Biz bunlara en doğru cevabı en sert bir şekilde vermemiz gerekiyor. Nasıl ki şu İsveç'te Kur'an-ı Kerim yakan adam orada karşısında Müslüman Türkleri buldu ve Müslüman Türkler ona gerektiği gibi cevap verdiler. Bir Türk tokadı, bir Osmanlı tokadı yedi. Ondan sonra da iyi bir ders aldı arkadaşlar ve şu an İsveç sokakları Mehter Marşı'yla yankılanıyor. Dün Cuma namazı çıkışı bir caminin önünde yine provokasyon yapmaya çalışırken Müslüman Türkler orada ses sistemi ile gitmişler ve mehter dinletisinde bulunmuşlar. Gerçekten onları iyice kudurtmuşlar. Onlara iyi bir ders olmuş bu arkadaşlar. Bunu görünce de içimiz ferahladı. Yüreğimize su serpildi. Allah onlardan razı olsun inşallah. Kabe-i Şerif'e gelince Kabe-i Şerif'te de yine zaman zaman böyle büyük skandallar yaşanabiliyor. Geçtiğimiz aylarda yine bir olay yaşanmıştı. Sonrasında efekt falan dendi, montaj falan dendi. Yani Kabe'de huzursuzluk çıkartmak isteyen insanlar elbette ki ilk etapta fark edilmeyebilir. İçeriye girerken, girmeden önce fark edilmeyebilir. Ama fark edildiği andan itibaren de asla müsamaha göstermemeliler. Yani izin verme, izin vermemeleri gerekiyor buna. Hiçbir şekilde Kabe'de edepsizliğe, saygısızlığa izin verilmemeli. Bunlara dikkat etmek lazım. Müslümanlar bunlara dikkat etmek lazım. Nasıl ki o amcamız o saygısız kişiye, işte Kabe'yi küçümseyen adama cevabını iyi bir şekilde vermiş. Biz de her gördüğümüzde böyle uyaralım arkadaşlar. Şimdi isterseniz o görüntüyü bir izleyelim. O amcamızın anlatımını bir dinleyelim. Ondan sonra yine kaldığımız yerden konuya devam ederiz.
Kabe'nin dibinde. Nasıl olur? Söyleyeyim. İki sene evvel iki üç kere bu adama rastladım. Burada tavaf ediyoruz cemaatle. O da aksi tavaf ediyor, tersten. Ve insanlara şöyle diyor. Haza şirk, haza şirk, haza hacer, taşa dön, taşa tapıyorsun. Allah'a tapmıyorsun. Böyle insanlara fitne atıyor. Fitne, haza şirk, haza şirk. Dedim inşallah karşı karşıya gelir. Allah rast getirdi, karşı karşıya geldi. Ben de grupla sizin gibi tavaf ediyorum. Bana döndü dedi ki, hacı dedi, haza şirk dedi.
Peki dedim. Hel ente tusalli? Sen namaz kılıyor musun dedim. Kale dedi naam kılıyorum. Hel tavzavu veçheke ila turab fi haletil secde. Secde halinde alnını toprağa koyuyor musun dedim. Kale dedi ki evet. E, haza şirk dedim. Ente tabudu ila turab. Sen toprağa tapıyorsun. Eğer bu şirkse o da şirk. O cevap veremedi, kızdı. La la dedi. Defol, itfa, itfa diyor. Kızdı bana. Her şeyine gidiyorsun. Etimül hacce vel umrete lillah. Allah ne buyuruyor ayette? Allah için haccı ve ömre yapın. Hac ne demek? Kelime manasına bakalım. Hac belli bir zamanda, belli bir mekanda olmak. Yani Zilhicce'nin o onuncu günü, dokuzuncu günü Arafat'ta ve diğer onuncu gün, on birinci gün gidene kadar ziyaret tavafı yapmak üzere Beytullah'a dönmektir. Bu ikisini yapmazsan hiçbir şekilde hacı olamazsın. Hac mevsiminde Beytullah'ta döneceksin. Bunu Allah istiyor. Dolayısıyla bak burada insanların fitneye, insanları imanını kaybetmeye sebebiyet verebilir. Polise şikayet ettim, sonra onu söyledim. Niye dedi daha evvel söylemedin? Siz dedim nasıl buna müsaade ediyorsunuz burada? Ben mi söylemem lazım? Sonra birkaç resmi makamlara söyledim bu husus, tanıdıklarım böyle gördüklerim, zaman zaman görüştüklerime. Ama şimdi görmüyorum. Bir yıldır görmüyorum bu insanı. O yüzden iman, Allah halis iman cümlemize nasip eylesin.
Evet arkadaşlar, izledik, gördük. Sizlerin de görmüş olduğu gibi böyle olaylar Kabe'de yaşanabiliyor, yaşanıyor. İşte bunlara meydan vermemek lazım, fırsat vermemek lazım. Bu tip insanları gördüğümüzde orada gereken cevabı vermemiz lazım arkadaşlar. Kabe Müslümanların kutsal mabedidir. Onu kimse aşağılayamaz, kimse küçük düşüremez. Çünkü Allah-u Teala orayı az önce de dediğim gibi kutsal bir yer olarak ilan etmiştir. Mekke'de, Medine'de kutsaldır. Biz Müslümanlar tarafından hep kutsal kabul görülmüştür. Emir gereği. İnşallah Kabe'mize dil uzatanları en ağır bir şekilde de cezalandırmaya gücümüz yeter. Bütün İslam alemi ayağa kalktığı zaman yani karşısında hiçbir güç duramaz. Bunu da herkes bilsin. Evet, bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sizlerin de bu konuyla ilgili düşüncelerinizi duymak isterim. Yorum kısmında bu konuyla ilgili güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşmış olduğum videoların linklerini Instagram hikayede de paylaşıyorum ki YouTube'dan bildirim gelmiyor ise Instagram hikayede YouTube videolarımı görebilirsiniz arkadaşlar. Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki tane A var. Buna dikkat edin. Hepinizi bekliyorum inşallah. Bu arada akşam saatlerinde saat on bir buçuk on iki gibi yine güzel bir canlı yayınımız olacak. Recep ayının sekizinci gecesi bu gece. Bugün yedinci günüydü. sekizinci gecesi ve özel duası var. İnşallah hepinizi canlı yayına da beklerim arkadaşlar. Bu gece unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın inşallah.